sekiz seksen sekiz E G M dönüş sağlıyor.
Yok, çok şey
Yukarı çıkalım isterseniz daha iyi olur.
Polisler açılmayacak saçma sapan yerlere girmeyin sakın. Görürsem yakarım.
Nasıl takip?
Komiserim, e, Cihat dendi ama takip ediyorum sizi.
Cihat Bozkurt, siz misiniz efendim?
Yok, hayır. Hayır, Fatih
Cihat Bozkurt, yok Fatih, Fatih Bey sizi biliyorum. Cihat Bozkurt.
Kıdemli personeller yanındaki arkadaşlar öğrensin. Sorusu varsa sorsunlar size. Anlaşıldı mı?
Birbirinizi tazeleyin arkadaşlar.
Evet, bakalım. Bir dolanalım bakalım. G P S'ler açık değilmiş, neler olacak?
Anlaşıldı, devreye devam edeceğim ben.
Tek başıma kalıyorum.
Herkese geçiş sağla, kalanlara katıl. Kaan duydun mu?
Anlaşıldı başkomiserim.
Ahmet, aktif operatör odasına geçiş sağla.
Oradayım.
Anlaşıldı.
Hoş geldiniz Can amirim.
Hoş bulduk Sayın Savcım. Nasılsınız?
Çok şükür amirim. Siz nasılsınız?
Çok şükür takılıyoruz. Bir soruşturma varmış herhalde.
Bir soruşturma var evet amirim.
Kimler? Bizimkilerden herhalde.
Ee, bir memur arkadaşımız çakar izni olduğu halde bir ceza işlem uygulamış da. Onunla ilgili bir soruşturma var.
Hadi bakalım. Kim personel?
Kadir, personeli söyle söyler misin sen?
Uzay, Uzay. Uzaycan.
Uzay.
Buraya geldi mi?
Gelmedi sayın amirim.
Yoksa daha gelmedi mi? Tamam.
kırk beş doksan bir konuşuyor. Sayın Kılıç Müdürüm, hatta mısınız? kırk beş doksan bir konuşuyor. Karakoldaki personel kim?
kırk sekiz seksen sekiz.
Kaan, karakolda Uzaycan. Onu savcının önüne yollayın.
Sayın Amirim.
Çağıralım bakalım, ifadesini versin. Sayın savcım, iki tane mi savcı var?
Kod sıfıra yönelsin birisi şehirdeki.
Başsavcı bir de savcı.
Ha, baş, başsavcı, savcı.
Evet.
Siz başsavcısınız o zaman.
Var mı yönelen?
Ben başsavcıyım abi.
Yöneliyorum.
Anlaşıldı.
Anlaşıldı.
kırk beş kırk konuşuyor. Anonslara anons takip deyin arkadaşlar.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Aleykümselam. Ya ben de şikayette bulunmak istiyorum ama kimle görüşebilirim?
Tabii ki. Yardımcı ol arkadaşa. Can.
Savcım kolay gelsin.
Teşekkürler. Can burada mısın Can?
Buradayım, buradayım Sayın Başsavcım.
Yardımcı olur musun arkadaşa?
Efendim?
Bir şikayeti varmış. Bir yardımcı ol arkadaşa.
Tabii ki, tabii ki Sayın Başsavcım.
Tabii ki.
Merhabalar, buyurun, buyurun gelin.
Aleykümselam.
Niye bu kadar kalabalık burası ya? Niye bu kadar kalabalık burası?
Merhabalar, hoş bulduk.
Çevikler.
Ya, e, Ferdi Özil.
Bak, Adamlar geliyor, soru soruyor. Siz niye duruyorsunuz burada?
Ferdi
Önce size sorması gerekmiyor mu bu adamın
Evet, doğru.
Market
soruyu?
Ee, arkadaş,
soygununa intikal etmeyin.
Daha yeni geldik.
Yani arabamda cam filmi var diye.
Tamam.
Yeni geldik efendim, otuz saniye oldu.
Tamam, ben gördüm otuz saniye zaten.
Büyük ihtimalle
Buralarda durun arkadaşlar, yaklaştırmayın, cevapları siz verin, olur mu?
Tamam.
Anlaşıldı.
Tamam.
Anlaşıldı.
Üç kişi mi geldiniz? Başka kimse yok mu?
Evet, üç kişi geldik efendim.
Evet, üç kişi.
Tamam, eğer çok kişi gelirse destek isteyebilirsiniz.
Anlaşıldı efendim. Burada mı duralım efendim?
Şurada.
Dağılın arkadaşlar.
Size baskı yapmayın artık.
Buraya Sivilleri yaklaştırmayın. Nerede duracağınıza siz kendiniz karar verin.
Anlaşıldı.
Tamam.
sekiz seksen sekiz konuşuyor. Can amirim, hatta mısınız?
Oğlum, dinlemedeyim.
Beyler burayı bana salın.
E G M'de baktım fakat Uzaycan komiserim burada yok.
Anlaşıldı.
Sol köşeyi alıyorum.
Anons takip.
Devrem sen nereye geçiyorsun?
Sol köşedeyim Devrem ben.
Ben nereye geçeceğim?
Sen kal burada.
Biri ortada dursun, biri köşe, biri o köşe.
Tamam.
Nine.
seksen sekiz konuşuyor. Berk hatta mısın?
Buyurun amirim.
Harun bana şu uzayı bulun.
E, telefonunu arayayım mı? Burada mı? Şehirde mi şu an?
Vallahi bilmiyorum nerede olduğunu da bulun. Adamın soruşturması var. Savcı burada bekliyor.
Tamam, arıyorum şimdi onu.
Tamam hadi bekliyorum, hızlı olun.
Bir Adalet Bakanlığı mı?
Evet evet, Adalet Bakanlığı'na yönlendir.
Tamam tamam.
Telsiz kontrol. Ee, uzay komiserim hatta mısınız? Adalet Bakanlığı'na bekleniyorsunuz bilginize.
Telsiz bire bağlansın ya, söyle.
Tamamdır, çağırdım sayın amirim.
Tamam.
Geliyor.
Komiserim Adalet Bakanlığı da açsın mı G P S?
Efendim?
Yönlendirdim, geliyor amirim.
Tamam. Harun sağ ol.
Tamamdır, ben açıyorum.
Evet.
Karşıdaki personel neyi bekliyor sayın amirim?
Hiçbir fikrim yok. kırk beş doksan bir konuşuyor. Bu Adalet Bakanlığı'nın karşısındaki Tukson. Neyi bekliyorsun?
Üzerimde bir sorun var da onu hallediyorum.
Anlaşıldı. Gözlerinde sorun varmış.
Ha. Şimdi ben her buraya geldiğimde kendileri de buraya geliyor da o yüzden sordum sayın amirim.
Seni mi takip ediyorlar?
<laughs> Yok, genel olarak burayla bir alıp veremedikleri var ama.
Başsavcım.
Dinliyorum amirim.
Burayla bir alıp veremedikleri varmış herhalde. Sorsaydınız arkadaşlara.
Gerek yok amirim. Alıp veremediği olsa zaten gelir şey yapar. Diğer türlü gereksiz.
Doğru diyorsun.
Neredesiniz arkadaşlar?
Sayın savcım, siz memur arkadaşımızın ifadesini yapar.
Arkadan verdi.
Arkadan vermiş.
Ben de şoföre verdim.
Parayı yani. Yanlış anlaşılma olmasın.
Neredeler?
Yukarıda sayın amirim.
Yukarıdalar
Eşlik edeyim size.
Buyurun cenaze namazı.
O Cihan neden basıp duruyor telsizi?
Ama sen ne yapıyorsun Asaf ya? Vallahi var ya üç gündür iyi değil ha senin şey.
Ee, izinsiz çakar lambası kullanmak veya izini olsa dahi kullanması, gereksiz kullanması. Hoş geldiniz Sayın Amirim.
Hoş bulduk. Tamam sen devam et. Rahatsız olmayın.
Ee, bunun cezası bildiğiniz üzere beş yüz bin olarak görüntülemekteyim. Ve beş yüz bin üstüne bir ceza işlem uygulamadım.
Tamamdır, yani sizin anlattıklarınızdan anladığım kadarıyla kişi sürekli olarak gereksiz çakar kullanımında bulunuyor ve siz sürekli bu durumda kişiyi uyarıyorsunuz. Bunun sonucunda da yani abartıya girdiğinde ceza işlemi de uyguladınız.
Doğrudur. Doğrudur kesinlikle.
Şimdi bir kişinin şikayetine tekrar bakacağım.
G T A maceralarından her
Kişi çakar izni olduğu olmasına rağmen
Kim alacak seni?
Motel önüne mi gireyim? Anlaşıldı. Efendim?
Kim alacak seni?
Ee, devrem efendim.
Tamam, nerede?
Ee, motel önünde efendim.
Tamam gel bin götüreyim.
Anlaşıldı.
Memur bey, sesim geliyor mu?
İneyim mi efendim?
Evet.
Tamamdır.
Teşekkürler efendim.
Rica ederim. Hı? Tamam aşkım, görüşürüz. Sağ ol, sağ ol. Kulaklığı takınca seni duyamıyorum aşkım. Bilgin olsun. Sessiz sinema izliyormuş gibi oluyor değil mi? Öyle. Bir şey denedim de ondan. Niye? Ben niye diyemezsin? Şifreyi öğrenmemiz lazım, evet.
Telsiz kontrol.
Tamam.
Telsiz kontrol. Açık ve açık ve.
Hı? Su getirsene soğuk varsa.
Bebeğin doğum gününü bir atlatak da.
Ters. Bak ters.
Her kırk altı bin liram var. Normal değil mi sence fatura ödeyememek?
Doğru.
kırk sekiz doksan beş konuşuyor. Mavi R birin en son görüldüğü nokta Galata Kulesi'dir arkadaşlar.
Bitmedi.
Şöyle vereyim abi.
Tamam güzel.
Ma Mavi R birin görüldüğü en son nokta Galata Kulesi'dir bilginize.
Eyvallah, sağ ol.
Eyvallah. Afiyet olsun.
Sağ olasın.
Sağ olun müdürüm.
Afiyet olsun, ne demek. Ne kadar borcumuz?
He abi doksan lira göndersen.
Fatura kesebiliyor musun?
Fatura derken?
Doğru, sizde yok. doksan lira.
Evet.
Nakit veriyorum, haberin olsun.
Selamun aleyküm.
Aleyküm. Aleykümselam.
Atak içtima topla herkese.
Anlaşıldı.
elli beş seksen konuşuyor.
Müdürüm.
Bütün Emniyet Genel Müdürlüğü personelleri.
E, Sağlık Bakanlığı olarak e, Yusuf Bey'e denetim yaptık biz.
Ben duyamıyorum.
Herhangi bir e, olumsuzluğa rastlamadık.
Yok, kumpas kurdular adama ya.
Kumpas, kumpas müdürüm ya.
doksan beş olarak anonsu tekrar ediyorum.
Ben
Bilirsiniz.
Açık otopark içtima arkadaşlar.
Bizzat ben kefilim.
Bütün birimler. Haydi.
Canım, ben de. Hepsi kumpas.
Cümbür cemaat herkesi topladım.
Topla, bütün birimleri topla.
seksen sekiz intikal ediyor.
bir nokta ikiye de geç.
elli beş seksenden merkeze.
Park yerine alın arabayı.
Devam edin efendim.
Uzun hattan bütün birimlere haber ver, bütün birimler içtimaya geçsin.
Anlaşıldı anons.
Hadi biz de geçelim. Kendine iyi bak, görüşmek üzere.
Eyvallah abim, kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Abim, abi şu arabayı çeker misin diyecek. Ha, tamam.
Evet, kontrol.
Açık ve net.
Açık ve net.
Durum hatta mısınız?
Başım komiserim.
G P S'i açıyor muyuz Kılıç Müdürüm?
Olumsuz.
G P S'ler arızalı, çevik kuvvetin gelmesine gerek yok.
Anlaşıldı müdürüm, bildiriyorum.
Yeter, devam etsin nöbete.
Müdürüm, bütün çevik kuvvetleri nizamiye topladım ben, bilginize depremden sonra.
Anlaşıldı Kuzey. Yine sen dağıtırsın aynı yerlere.
Hepsi nizamiyede şu an müdürüm. Çoğunun gözleri kapalı olduğu için ayırtmadım.
Kişi sayısı ver.
Emniyete dönüş sağlıyorum müdürüm, bir saniye.
yetmiş iki seksen son yaralı memura intikal sağlıyor.
Kılıç müdürüm. on tane personel anca var.
Anlaşıldı, karakolda durun.
Anons takip.
sekiz doksan beş konuşuyor. Bütün birimler açık otopark içtima çevik hariç.
sekiz yüz altmış dört konuşuyor. Ee, geliyoruz.
yetmiş iki seksen konuşuyor. İntikal sağlayacağım yaralı memuru alıp.
Anlaşıldı anons takip.
Sağ maşallah uçarak geldim bu sefer.
kırk beş doksan bir konuşuyor. Bu Kenevir'in oradaki yaralı memur ne? Arkadaşlar durum nedir?
Alıyorum Can amirim.
Kenevir'de yaralı memur ne alakalı?
Kendisi.
Anlaşıldı. yetmiş iki unsuru değil mi?
Trafik memurunun ismini de ver.
Veriyorum
Ne iş var kasabada ya?
Estağfirullah.
Rıfkı Öztürk.
Rıfkı Öztürk
Rıfkı'ya söyle, trafiklerin kasabaya girişi yasaklandı.
Alındı, anlaşıldı sayın müdürüm.
Bu adam izinli değil mi ya? İzinli komiser.
Müdürüm merhaba.
Merhaba Kuzey. Oğlum sen çevik değil miydin? Ne ara trafiğe geçtin?
Ya müdürüm, çeviklere baktım patladılar, ben de Şahin'e geçeyim dedim.
Sen var ya sen. Ne yaptığın belli değil ya.
Şey e, izin mi yoksa?
İzin.
Ben o zaman devreye devam edeyim müdürüm ya.
İbrahim, seni vereyim mi Kuzey'in yanına?
Ben devreye atıyorum, gel.
İbrahim.
Efendim?
Sen de şeye gir, Şahin giydirsin. Sen de devam edebilirsin. Ben bir yemek molasına ayrılacağım. kırk kırk beş dakika.
Ben Şahin'i o zaman İbrahim'i alıyorum, Şahin olarak devreye çıkıyorum.
Aynen öyle.
Gel bakalım İbrahim.
Sağlayacak mısınız?
Ben haber edeceğim sana.
altmış üç Kıdemli Başkomiser Memur Halil Yıldırım.
Evet Halil.
Ee, benim biletim açık. Ee,
Halil senin biletini amirin kesecek bilet. Ahirete bilet.
Müdürüm şimdi ar, e, şunu arz edeyim. E, elimde dokuz tane kayıt var.
Vallahi
E, dokuz kaydın birisi Umut Müdürümüze ait. yüz otuz sekiz kilometre hızdan gitti.
Umut Müdürüne mi uyarı vereyim onu mu diyorsun?
Yani ke, bana dedi ki, bana dedi ilet dedi.
Tamam.
Doğrudur.
Ee, izledim kayıtları Tek tek hepsini.
ben sana bir şey demiyorum yani. Evet.
Tamam sorun yok, hallederiz.
Tövbe estağfurullah.
Amirim nasılsınız?
Evet.
Tövbe estağfurullah, vallahi var ya Halil ya.
Amirim.
Vallahi bilmiyorum.
Ne adam.